Selam arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla yaptığım iki ve iki maçı seslendireceğim. Evet, maç geldi şimdi. Dış sesim şu anda. Eğer mikrofonum olursa ileride iç ses olarak da yani maçı canlı bir şekilde izleyebileceksiniz. İyi seyirler. Burada maça başladık. Burada Tomruğu iki kişi atıyoruz, her zamanki iki ve iki olaylarından biri. Burada buz ruhu bu haydut'u durdursun diye. Burada cellatın soldan geldiğini görmedim. O yüzden roketi basamadım. Burada şövalye bastık sola. Valkür orada engelledi bizi. Şimdi gelin. Neyse, devam edelim. Burada arkadaşım kasırgayla çekecekti. Ee, ben Tesla attığım için çekememiş. O yüzden de bir sorun oldu <laughs> orada. Yine iki ve ikinin bazı şeyleri. Bu arada bu benim ilk videom. Yani sesli çektiğim ilk videom hatta. Bir sürü vardı ama e, o videolara biraz şey, mikrofon olmadığı için normal hiç ses koymadım. Dış ses de yapmadım. Neyse, maça odaklanalım. Burada anakule açmak için atacaktım şövalyeyi ama arkadaşımın şey e, kartı dönmediği için atamadım. Atmadım. Soldan hem hasar yedik diye on iksirim olsun diye dedim. Burada roket gelince biz bir şey heyecanlandık. Bu arada oynadığımız desteler hep sıfır hasar yeme desteleri. O yüzden biraz yani kötü defans yaptıysak özür dileriz. Arkadaşım yedi bin kupa, altı bin de olabilir. Ben dokuz bin kupayım ama işte böyle bir şey. Daha çok bilmiyoruz. Daha ilk yılım oynadığım, birinci yılım. Yani bir, bir yıl, bir buçuk yıl olmamıştır. Ya normalde bu arkadaşımdan çıktı. Bu oynadığım arkadaşımdan çıktı fikir. Hani CocoTr ne derseniz bu aile içinde bana hitap edilen bir lakap gibi bir şey. Neden var ben de bilmiyorum. Ben bir ara böyle edit kanalı falan yapıyordum. Yani çok beceremedim öyle. Yapabildiğim bir şey değil edit ama arkadaşım çok iyi edit yapıyor. Onun videolarına bakmanızı öneririm. Eğer edit seviyorsanız. Burada bildirim gelmiş, özür dilerim.
Bu arada bu maçın kapak resmini yapmak için şey e, uğraştım ama hatta şey de var. YouTube ekran resmi küçük istediği için ekran resmi koyamadım, özür dilerim. Yani ben CapCut'tan yaptım, Canva'dan beceremedim. Ya yaptım ama arka planı falan Canva'yı direkt hazır yapmam lazım. O yüzden biraz sıkıntı oldu dediğim gibi. Küçük olmayınca da öyle kötü oldu. Yani ben eskiden küçükken beri iki bin on dokuzdan beri Clash Royale oynayan bir çocuktum. Bu hesabın birinci yılı. Yani çocukluktan beri seviyorum Clash Royale oynamayı. Bir daha yani o kadar büyük değilim. Siyok kadar, Furkan Arabacı kadar ama ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Beni takip ederseniz sevinirim. Ee, bu maçta dış ses olarak bir şeyler anlattığım için maçı çok anlatamadım. Özür dilerim ama bir dahaki, bir dahaki maçta anlatımıma daha çok maçla ilgili olarak devam edeceğim. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada maçı arıyoruz. Maç geldi şimdi. Ee, karşımızda Harry ile Fa var. Fa ne alaka? Neyse devam. Şimdi bu maçta daha çok anlatımdan çok maç konuşacağım. Burada buz ruhu basıyorum. Buz ruhu burada önden gidip zıplasın da iskelet vursun diye böyle bir şekilde basıyorum. Ee, burada goblin laneti geldi. Burada arkadaşım tomruğu atmıyor, görmüyor. Veya savunmak için de atmış olabilir, şu an unuttum. Ee, burada okçular basıyorum. O da buzcu bastı. Mega şövalyeye bir şövalye bastım. Arkadaşım burada dedi ee, şey zehir bastı. Normalde mezarlık basacaktı. Fırın attığı için zehir bastı. Burada savunma destesi oynadığımız için iskelet attım. Burada X Y'yi hatalı düştü. Çünkü arkadaşım da goblin kafesi bastı. Burada cehennem kuleleri var. Felaket kulesi, özür dilerim. Felaket kulesine buzluğu neden zıplamıyor onu anlamadım. Felaket kulesi beni yedi orada. Bütün binalarımı aldı. Burada yine aynı anda tomruk atıyoruz. Normalde böyle bir hatayı asla yapmıyoruz. Ama videoyu çekince nedense böyle oluyor. Burada da yine aynı şekilde o çekti kasırgayı, hiç gerek yoktu çekmesine. Yani benim attığım kart atak yapacaktı.
Burada buzcu bastı. Ben de iskelet bastım. İskeleti bastığım için buzcuya vurmayacak dedim ama biraz geç kalmışım galiba. Burada defansif X yayı kötü, yani rakip benim benim için güzel ama rakip için kötü bir hamle ama burada basmak zorundaydım. Hem Mega Şövalye oynuyorlar. Hem de roketini çıkardık. Bu sayede Tesla'mız çok iyi olacak. Ve ben burada yanlış bir şey yapmışım. Burada Tesla çok iyi attım. Biliyordum oradan Goblin çetesi basacağını. Ben de o şey goblinleri öldüreyim diye mızraklı goblinleri bilerek bastım. Burada geliyorlar ve sağlam bir savunmamız olduğu için tuttuk. Arkadaşım mezarlık basınca ben de onu destekleyeyim dedim. Burada her zamanki gibi iki tomruk yapıyoruz. Burada çeteleri olduğu için savunabiliyorlar. İskeletimiz de goblin şeyine giriyor, lanetine. Şey daha ilk sesli video olduğu için biraz heyecanlıyım. O yüzden kusura bakmayın. Burada oduncu arkası koçbaşı yapmak istediler ama işe yaramayınca burada hemen yakalamak için giriyoruz rakibi. İki şövalyeyle tuttuklarını sanıyorlar ama burada kasırga arkadaki mızraklı goblinler için iyi. <laughs> Arkadaşım burada kuleye atacaklarını sanıyor goblin şey fıçısını ama X yayını atıyor rakip. Ee, o yüzden de şey e, fake yemiş gibi bir şey oluyor. Orada komik bir olay var. Ee, arkadaşlar bu arada X yayına X yayı demek benim böyle bir içime kötü geliyor ama bilmiyorum. X, X-Bow da diyebilirim. Burada roket geliyor. Roket gelince mezarlığı tutamıyor rakip. Ama ana kulesi açık olduğu için de bu... Aa, özür dilerim. Çok özür dilerim. Orada X yayını rakip roketi yanlış atmış. X yayı bir kare daha geriden basılabiliyor. Rakip onu bilmediği için yanlış atmış. Bu sayede maçı kazandık. Evet, üçüncü maçtayız. Bu arada bizim bir klanımız var. O klana gelirseniz sevinirim. yedi A yedi B diye ama o klanın adını değiştirebiliriz. Ee, arkadaşlar bu arada <laughs> dokuz bin kupa olduğum için ben Nova Türkiye'ye katılmaya çalıştım. Ama beni almadılar <laughs> klana. Bu da küçük bir bilgiydi. Neyse devam edelim. Burada okçulardan ikisi vuramıyor. Biri vurabiliyor sadece. Burada ilk şeyi bastık. Bu arada yenilsek de maçlara peş peşe.
Nedense şu yaramaz Ründev'in çocuğu gibi geliyor. Çünkü saçları aynı. İkisi de elinde bir şey tutuyor. Ee, Pekka. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, az önce kayıt kesildi, o yüzden şimdi öbür türlü bir daha başladım kayıt almaya. Burada Pekka'yı tutuyoruz. Arkasındaki şarjı gitsin diye Küçük Prens'in onu orada bir buz ruhuyla yavaşlattım. Burada özellik geliyor. Çok saçma bence yani. Olmaya da bilir. Olmaya da bilir. Benim hatamdır. Burada rakip biraz anti bence bize. Çünkü hani X şeyini geri çevirmek için elektro ejderhası var. Elektro ejderhaya zehir tek atamıyor yani, bir süre sonra indiriyor. Roket de yani bir ikisi zarara sokuyor bizi. O yüzden onu anca üç x'e falan atabiliyorum. O konuda X'yi işte elektro büyücü falan çok anti. Burada okçular bastım rakibe baskı yapsın diye. Arkadaşımın burada binası vardı. Ama kasırgayla çekeceğim dedi. Ben dedim ki illa açılmıyor dedim. Ee, iki ve ikide açılıyormuş meğersem. Benim hatammış. Burada mezarlığı gösterince ben de buz ruhuyla tanklayayım dedim. Hem zehir hem de buz ruhu dondurduğu için beş vuruş falan alıyor. üç vuruş kendine alıyor. Geri kalan vuruşu da. Burada arkadaşım diyor ki kasırga şey yapalım diyor. Roket yapalım diyor. Bunu yapsak belki de maç yani bu hata yapmadan geri ben ilk şeyi basacaktım. Yani düşüncem oydu. Burada rakip çok kalabalık geliyor. Yenileceğiz galiba. Soldan fırın vuruyor. Onu aldık. Orada zehir gelince rahatladık biraz. Tesla ile küçük bir savunma orada. Burada büyücü, buz büyücü alan vursun diye büyücüyü çektik. Burada iksiri basılabilirmiş ama iksirim yokmuş. Tesla'yı böyle basması rakip için kötü çünkü Tesla yere saklanıyor ve X yayını görmeyince de vuramıyor. Burada yine ikimiz de aynı anda bina basıyoruz ama iyi oluyor. Çünkü X Y'ye hasar verilmemesi gereken bir bina. Baksanıza çok iyi hasar veriyor. Savunma da mükemmel. Roket atıyorum burada. Arkadaşım da zehir basıyor. Arkadaşım bu arada adı Melih. Yani <laughs> arkadaşım demek biraz garip oluyor o yüzden. Şimdi burada Tesla'yla yine Küçük Prens'in şeyi buzcuya vuruyordu. Buzcuya vurmasını engelledim. Burada <coughs> Burada yine ben arkadaşım mezarlığı gösterince, Melih mezarlığı gösterince diyorum ki basalım buz ruhunu diyorum. Ee, bastım o yüzden ama olmadı. Bu arada arkadaşımla konuşuyoruz ama işte burada da şansa normalde altı atıyordum. Üste atayım dedim geçen şeyde küçük prens vurdu diye. Ama olmadı. Tomruk burada her şeye vuruyor. Mükemmel bir tomruk. Rakip soldan bize baskı kurmaya çalışıyordu. Ben oraya roket bastım. Roket keşke bir kare daha geride olsaymış. Burada Tesla ile Tesla'ya yönlendirdim onu. Koçbaşını. Burada tomruğa gerek yoktu. Neden basmış anlamadım. Bu arada bu video bir hafta önce çekildi. Şu an okulların açılmasına bir gün var. Cumartesi ama yine de bir gün var. Burada mükemmel bir roketle mezarlık maçı bitiriyor. Burada biz de <laughs> emoji atıyoruz. Ee, biraz toksik, özür dilerim ama işte atıyoruz. Şimdi üç, dört, dördüncü maça geçiyoruz. Rakibin ismi güzel. Yeniden kayıt bu sefer her maçta bir kayıt diyor. Bir şey olmaz. Devam. Burada Tesla biniciye atacağını bilemediğim için önceden basmıştım. Yani yine savunduk. Güzel. Destemiz yani arkadaşımın Melih'in destesi alan vurduğu için bize anti değil. Ama normalde bana karşı muhafız oynayan biri yüzde yüz anti. Çünkü alan vuran kartım yok. Bir tomruğum var. Ee, Tesla atsam atılmaz. Burada rakip iksir golemi oynuyor. Bu arada ben bir video daha yapacağım. Yani videonun konusu da şu. Pardon. Ee, ne diyorduk? Videonun konusu da şu. Ee, ateş ruhu emojisi veren bir tane etkinlik vardı. Etkinlik bende bug'a girdi. Son bir gün kala gelmiş. Ben de görmedim. O etkinlikte ilerledim. Böyle sonlara doğru geldim. Dedim ki yarın devam ederim videoya da. Video da çekiyorum. Kaydı da var. Atacağım. O yüzden kaça kadar geldiğimi söylemedim. İşte devam ediyorum. Dedim yarın girerim. Çok yoruldum. Hem arkadaşım da mesaj attı. Dedi gel oyun oynayalım dedi. Ya Clash Royale oynayalım dedi. Tamam dedim. Ondan sonraki gün bir baktım etkinlik yok. O yüzden etkinliği tamamladığım video gelmedi. Etkinlikte de çok iyi gidiyordum hani. Güzel gidiyordum. Bir tane deste var. O desteyle mükemmel gidiyordum. Ama olmadı.
Ben yeniden özür dilerim. Maçtan uzaklaştık biraz yine. Yedinci kaydı başlattım şimdi. Rakip burada bir zehir hatası yapıyor. Ben X-yayını atak yapsın diye atıyorum ama muhafız da var o yüzden. Bir şey olmaz, hem muhafıza da vursun. Burada solda buzcu tutuyor. Sağa çok gereksiz bir şey yıldırım geliyor. Çünkü zaten canı yüzde yirmi falan kalmış bir X yayına o atılmaz. Burada Dart Goblin'i şeyden tomruktan kaçacak gibi oldu ama kaçmadı. Güzel oldu bizim için. Burada mezarlığı tutuyor Dart Goblin'i ile rakip. Burada arkadaşım bina <laughs> bastığı için ilk defa bir şey olmadı yani. Burada çok saçma yani. İki, iki buçuk kare falan atlıyor Altın Şövalye. Burada rakip aynalı bastığı için hasar yiyoruz. Bu maç bir tık zor bir maçtı. Arka o ikisini. Aynalı Dart Goblin ve fişekçi tomruk teklemiyor. O yüzden de rakip burada emoji atıyor. İyi oyunu falan diyor ve kazanıyorlar. Ee, yüz yetmiş sekiz yana beşinci maçta böyleydi. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.